Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma yeni bölümde neler olacak? Siz de Beni Bırakma final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle Elif ve Emre artık birleşsin diyenler beğen tuşuna bassın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Özge Demir'le işbirliği yapsa da Özge tekrar Tarık'ı kazanmak için Demir ve Feraye'nin yaptıklarının hepsini Tarık'a söyleyecektir. Meltem, Özge ve Tarık Demir ve Feraye'nin yaptıklarının hepsini ortaya çıkaracaktır ve Meltem'in suçluluğu ortaya çıkacaktır. Kenan ise Demir ve Feraye'nin yaptıklarını öğrenince Demir ve Feraye'yi evden kovacaktır. Sıla, Demir ve Feraye ilişkisini Kenan'a söyleyecektir. Kenan Feraye'yi boşayacaktır. Sıla, Feraye ve Demir ilişkisini Kenan'a söylediği için Feraye Sıla'yı öldürmeye kalkışacaktır. Emre'nin aklı yerine gelecektir ve Emre aklı yerine gelince hemen Elif'in yanına gidecektir. Emre ve Elif tekrar eski günlerdeki gibi yine aşk yaşamaya başlayacaktır. Ve arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.